Sen nasıl bu kadar zavallılaşabilirsin?
Ne zaman anlatacaktın? Çocuğun nüfus kağıdını alınca mı anlatacaktın? Ha?
Çocuğun erkek olduğunu duymayı beklemiş.
Elbet bekleyeceğim. Kız olsa durum değişirdi. Tutardık bir yer, geçer otururdu kadın, olur biterdi. Ama kadın karnında erkek torun taşıyor. Alya Hanım da öğrendikten sonra çeker gider artık pılısını pırtısını toplayıp konaktan.
Anne sus! Anne sus. Beni kendimden nefret ettirme, sus. Alya hiçbir yere gitmeyecek. Ne senin o iğrenç planlarınla, oyunlarınla bir yere gidecek, ne de o herkesin arkasından çevirdiğin işlerle. Duydun?
Öğrendiğinde ne yapacak sanıyorsun ha Cihan? Gitmeyecek mi? Öğrendiğinde kendiliğinden gidecek. Söylemeyecek misin?
Anne şimdi beni çok iyi dinle. Bu çocuk meselesine karışmayacaksın. Alya'ya bu meseleyle ilgili tek bir kelime etmeyeceksin anne. Ortada bir gerçek var. O gerçeği benden dinleyecek. Senden değil. Anladın?